Kaçarım ondan. Aa, görürsün sen. Oh, oh, al sana. Benim de var. Oh. Aa, al sana bir tane daha. Aha. Benim de bir şeylerim var bu sefer. Aa. Aa. Ay, ufa saldırın. Evet, saldırın. Aa. Onlar bana bir şey yapamaz. Hayır, tuzağa düştük. Oo. Bu görüntüler de bu kadardı. Şimdi yeni görüntü kaydedeceğim. Hayır, kaydetmiyorsun. Hayır. <laughs> Fly çıkabilirsiniz. Tamam. Aa, yan alın. Şimdi saldırın. Aa! Buraya yeni bir tane daha yerleştiriyorum bundan. Ondan isteyeceksiniz artık. Hadi gidiyoruz biz. Aa, haydi diyorum. Oo, oo. Aa, al sana. Aa, hayır. Hayır, olan seni değiştiremeyeceksin. Oo. Oo. Oh, Sait saldır. Aa, şimdi gör. Ha, şimdi kaçırıyorum. Aa, yeter artık. Kaçırmayın bir kere de. Aa. Devam edecek.